Evet arkadaşlar, Scrap Mechanic'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bir önceki bölümde araba yapmıştık ve tam burada kalmıştık. Ee, en son buraları lootlamaya gelmiştik. Şu sol tarafta bir bölge vardı. Bir de yolda böyle sağda solda iki bölge vardı. Şimdi e, önce buraya bakayım yakın yere. Sonra da ileriye bakarım. Aa, robot. Ne haber lan? Oha, duvarı yıktık. Duvarı yıktım lan. Aa, bu ne? Market falan filan. Buradan arabayı modifiye ederim ben ha. Mesela bak, Do not enter diyor. Alayım bak, bu güzel yazıymış. Niye böyle ters koydun? Olmadı. Niye ters koyuyor bunu ya? Şöyle döndürüyoruz mu aynen. Bakalım başka burada işimize yarayacak bir şeyler. Aa dur, tahtaları alabilirim. İşime yarayacak. Şimdi şurayı şöyle komple sök. Aynen, tahta lazım olur. Sök sök sök. Lan ne söküyorsun? Tahta, tahta değil ki. Ha şu. Oo, iyi tahta topladım buradan ha. Tamam. Maksimum iki yüz elli altıymış herhalde. Tamam yeter, envanteri çok da doldurmayın. Buralara tekrar gelirim tahta lazım olduğunda. Burada yatak gibi bir şey vardı, kırıldı. Neden acaba? Tohum var, alayım. Ee, başka? An-, radyo anteni vardı lan, aldım. Aa, bu ne? Vurduğum şey kırılıyor. Aa, buralarda demirler var. Şu demirleri alabiliyoruz mu? Ama ben onu almak istemiyorum. Ben onun kenarlarındaki demirleri almak istiyorum. Bunu verme bana. Hmm. Demir yok mu ya burada? Bir saniye. Aa, ışık varmış. Aa, bir saniye bak, ışık dedim aklıma geldi. Biz arabaya ışık almıştık bir önceki bölümde fakat takmayı unuttuk. Aynen şöyle takalım. Hatta dur, ters oldu. Lan niye böyle? Öbür türlü takılmıyor, sadece böyle takılıyor. Neyse dursun. Bu ne? Kırıldı. Her şey kırıldı. Aa, toprak. O toprak gitmedi de bana. Yanlışla toprağı mı kırdım?
Ee, Stacked Crates'miş. Bunun içine bir şey falan koyamıyorsak bir işe yaramaz. Tohumlar var şurada. Tohumları alayım. Tuvalet kağıdı var, gerek yok. Kırayım bunları. Ee, başka neler var? Üst kat. Tamam, burası bitti. Burada daha bir şey yok. Hmm, buraya bakalım, burada neler var. Ah lan, ne oluyor? Heh, çıkamadım bir an üst kata. Işığı kırabiliyoruz mu? Yok, tamam, ışığı alayım, arabaya takarım. Burada da bir şey yok gibi ya. Dur şu tohumu alayım. Kırayım bakayım, belki aralara bir şeyler saklamışlardır. Aynen saklamışlar. Aha tohum, bir, bir tohum, toprak pardon, ne tohumu. Aa klima. Aldım. Klimayı dur arabaya koyayım. Şöyle a-, arkaya koyayım. Arkadan serinlesin yolda giderken. Aynen. Güzel. Şu ışık nerede? Aldığım ışık. Hmm, göremiyorum. Bu mu? Galiba bu, aynen. Bunu şöyle koyayım. Bu ne? Parlaklığını mı art-, ayarlıyorsun? Tam fulle. Şimdi burada ne var? Bu, bu ne? Kocaman bir kutu, açılmıyor mu? Yok, açılmıyor. Ee, burada iki tane toprak var, güzel. Dört tane tohum. Çok iyi. İki tane daha tohum. Şu tabelayı alayım. İki tane toprak. Beş tane daha tohum. Üf, yalnız var ya, kocaman çiftlik yaparım ha. Bayağı toprak buldum. Lan ne oluyor, sıkıştım ha. Ha, yazı. Fresh. Aa, aradığım şeyi buldum lan. Ben bunlardan arıyordum bak. Şöyle kökünden alayım. Ben bunları toparlayayım şöyle. Şu diğerlerini de alayım. Lan başka var mı? Yok. Ee, şu demirleri atayım ya bir de. Bunlar bir işime yaramaz. Lazım olursa ileride bir gün gelir alırım buraya. Şunu da şöyle arabaya modifiye edeyim. Şunu al. Şöyle üf. Mis gibi oldu ha. Ondan sonra ışığı da nereye koyayım? Işığı şöyle şu kenara.
Hadi arkaya mı koyayım işi? Arkaya koyayım hadi. Ama yok, olmadı. Tabelanın üstüne koyamıyorum mu ya? Şuraya koyayım. Aa, bunu da parlaklığını ayarlayabiliyormuşuz. Bunu da yirmiye çek. Tamam, oldu şimdi. Dur, bu ters oldu. Tamam. Ee, buralarda başka bir şey kaçırdığımızı sanmıyorum. Aa, susamışız. Susamışız, susamışız. Şu kovalarımda su vardı. Bunu niye direkt içemiyorum ya? Dur lan, susuzluktan ölüyorum. Ne yiyeceğim? Havuç. Havuç candır. Havuç susuzluğu götürdü biraz. Aa, tuvalet var. Aa. Ah, tuvalette lazım olur. Tamam, şimdi şurası bit, burası bitti. Öbür yere doğru ilerleyelim. Robot saldırma arabaya. Robotların arabaya vurmaması lazım. Bitirir yoksa. Aracımızı robotlardan korumalıyız. Neyse, araç kalsın orada ya. Düzgün gitmiyor zaten. Lastikleri çok kötü. Aa, burada lootlar var. Toplayalım. O değil de envanterimizde çok az yer kaldı ya. Şimdi bakalım burada ne var üst katta. Hmm. Robot sesi var. Gülüyor manyağın biri. Aa dur. Domatesim var benim. Ben susadım ya, domates susuzluğu götürür. Aynen. Götürdü. Burada iki tane daha tohum, bunu şunun üstüne koy. Hmm, bir şey de kaçırmak istemiyorum. Buranın üst katına nereden çıkacağız? Üst, üst katları da var buranın. Abi sen mi konuşuyordun iki saattir? Abo bu ne? Elinde bir şeyler, sopa mopa var. Bu sanki diğerlerinden farklı gibi. Yo, değilmiş. Niyeyse bana diğerlerinden farklı gibi geldi. Şu metal de alayım. Saat on iki buçuk olmuş gece. Sol üstte saatimiz var. Ee, burada bir tane daha robot amca var. Gel lan buraya, ağzını kırdım. Abu bir vurdu, uçtum. Aha bu ne? Ha, komponent kit. Bunlar ne işe yarıyor şu an daha bilmiyorum. İleride öğreniriz ya.
Tamam, bunu da aldık. Gel lan buraya, ağzını kırdım. Bunları e, direkt şu şekilde elimize alabiliyormuşuz. Fakat böyle yapmamız lazım. Yoksa elimizde taşıması uzun sürüyor. Bunu da alalım. Şunu da alayım. Var. Bunları çözeceğiz ileride. Yani topladığımıza göre lazım oluyordur. Gel lan, ağzına tükürdü. Tamam, alayım hemen şunları da. Güzel güzel, iyi gidiyoruz ha. Tamam. Üst katta neler var? Üst kat boş gibi derken burada da varmış sandık. Tomato, momato. Bu ne? Bakın ilginç bir şey buldum mesela. Ne bu? Bu ne lan? Patates tohumu mu? Anlamadım bak. Ha, patates. Aynen patatesmiş. Yazmadıydı ne oldu? Patatesmiş. Güzel. Hop, bunu da bir kıralım. Aa, yapma, envanter full diyor. Batarya falan bulduk. Şunu bir atayım. Gereksiz. Bundan, bu neymiş? Şömijel diyor. yirmi tane varmış zaten. Bir tane fazlalık etmesin, onu da atayım. Hmm. Totebot hit diyor. Hmm. Anteni de atıyorum. Başka ne atayım? Dur bakayım, alabiliyor mu? Ee, glow stick falan filan buldum lan. Ne, ne acaba bunlar? Neymiş bu? Anlamadım. Batarya falan buldum. Tamam, aldım. Bunlar zaten benim attığım eşyalar. Başka bir şey var mı burada? Samanların içinde falan sakladıkları. Şuradan şu arkaya da geçeyim bir. Aa, aynen bak, samanın içine saklamışlar. Sunshake diye bir şey buldum. Burada var mı? Yok. Tamam. O zaman gidelim. Bu ne? Alınmıyor. Pekala. Burada var mı bir şeyler? Yok gibi.
Ama aracımıza geri dönüp yolculuğa devam edelim. O zaman bura bitti gibi. Şu samanların içine bakayım. Aynen bak burada da varmış. Güzel. Toprak moprak bulduk. Tamam, şimdi bizim araç nerede? İlerideymiş. Tamam, burayı da bitirdiğimizi düşünerek yola devam ediyorum derken bu ne lan? Ha, ağaçmış. Aa, inek. İnekleri kesebiliyoruz mu acaba? Ne oldu lan, öldü mü? Aa, kaçıyor. Buna vurayım bir de. Bu sefer birkaç kere vurayım bakayım. Kesebiliyoruz mu yine? Bağırıyor ama. Hiç ölecek gibi durmuyor. Aa. Aa, öldürdük de susuzluktan ölüyoruz. Dur bakayım, bizim bunlar su mu? Aa, suymuş bu, tamam güzel. Bu mısırları alabiliyoruz mu? Alabiliyormuşuz. Direkt yiyebiliyoruz mu peki? Direkt yiyemiyoruz mu? Direkt yiyemiyorsak bir işe yaramaz. Şu an yemek pişiremeyiz yani. Yemek pişirme falan nasıl oluyor bilmiyorum. Aa, bu ne? Çiçeğe vurdum, top aldı lan. Aa, çiçek aldım. Dur arabaya koyayım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama dursun. Şimdi yolculuğa devam edelim. Neresi burası? Requires power diyor. Pa- enerji gerekli diyor. Aa dur, bende batarya vardı. Batarya koyabiliyoruz mu buraya? Batarya bulmuştuk. Nerede batarya bulduğumuz bataryalar? Ee, komponent kit değil. Batarya bulmuştuk ya. Göremiyorum şu an. Allah Allah. Nasıl göremiyorum ya? Kanka batarya aldık. Nasıl almadık? Bu ne? Allah. Lan bu ne? Bu ne oğlum, attım da. Bir şeyler oldu. İnşallah yanlış bir şey atmamışımdır. <laughs> Kanka biz batarya bulduk ya. Hatırlıyorum bulduğumuzu. Nerede bu batarya?
Hayda ya, niye göremiyorum ben? Ah buldum lan, buradaymış. Bir an dedim alama, almadım mı dedim. Kanka e, bu bataryalar değil galiba. Hala enerji gerekli diyor. Aa, buraya da master batarya. Öbür eve koyduğumuz şeyden lazımmış. O öbür evdekini sökebiliyoruz mu acaba? Power olmadan kullanamıyoruz orayı. Hmm. Nereden bulacağız peki o power'ı? Hem harika soru. Ben buraya bunu attım da. İnşallah bu gider bir süre sonra, hep parlamayacaktır. Power'ı nereden bulacağım ya? Power istiyor benden. Ha, burada bir yer daha var. Burası neymiş? Lan ha, öldüm sandım. Allah. Oğlum nasıl açıyoruz bu kapıyı ha? Öldüm sandım bir an var ya. Bu neymiş? Burada yatak matak var, yatıyor kalkıyor. Değişik değişik şeyler. Allah robot. Aha, bataryayı bulduk. Robotun da ağzını kırdım. Bataryayı bulduk bu arada ileride. Aha, al sana batarya. Buldum bataryayı. Başka bir şeyler var mı burada? Yok gibi. Burası ne, cam mı? Kırılıyor mu? Kırılmıyor sanırsam. Şimdi bu bataryayı takalım bakalım. Power batarya her neyse. Nereye takıyorduk? Şuraya mı? Aynen. Ee, nerede o aldığımız şey? Göremiyorum. Ha, buldum. Bunu alıyoruz buraya. Koyduk. Neymiş şimdi bu? Ha, buradan craft yapıyoruz gene. Öbür taraftaki şeyden. Aynen. Teker falan filan var. Ee, şu yukarıdaki neymiş?
Aa, burada craft bot var. Cook bot. Refinery bot falan. Aa, değişik değişik şeyler var bak. Farklı farklı şeyler istiyor. Hmm, sanırsam bizim yeni evimiz burası olacak gibi. Aynen. Galiba öyle. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım. Üstümü boşaltacağım buraya. Ondan sonra arabayla keşfe. Bir de şu arabadan klimayı alayım ya. Aa, tarla falan yapalım aynen. Arabadan klimayı aldım, ağırlık yapıyor diye. Aynen, sanki şimdi biraz daha hızlı gibi. Ee, şimdi bu robotlar tarlalara saldırıyor diye biliyorum. O yüzden güvenli bir yere yapmamız lazım tarlayı. Aa, bu arada bunun yanında bir tane daha oda varmış. Bak buraya bakmadık. Buraya da bakalım. Tamam. Ee, tarlayı bu evin içine yapabiliyoruz mu ya? Onu bir deneyeyim. Yapabiliyorsak çok iyi. Yapabiliyoruz mu? Kapıyı kapatırız. Yok, böyle değil. Bu toprakları nasıl kullanacağız lan? Hayda, evin içine koydum, koymaya çalıştığım için böyle oluyor. Aynen, dışarıya böyle koyuluyor. Evin içine böyle koyuluyor. Yani dışarıya yapmak zorunda, öyle mi? Hmm. Robotların saldıramayacağı bir yere yapmamız lazım. Buraya da torba şeklinde koyuyor. Güvenli bir yer bulmamız lazım bu çiftlik olayı. Ne diyor buradaki tabelada? We all the work. How you collect all the profile. Anlamadım. Ama çiftçi bir tane dayıya benziyor. Ee, tarlamızı nereye yapalım? Bir de korumamız da lazım bu tarlayı. Deniz kenarına yapabilir miyim? Deniz var mı ki burada? Şimdi bunları sulamak için deniz lazım. Yakında bir yerde deniz. Şurada sanki bir şey var. Şu ileride bir bakalım. Su mu? Suya çok benziyor. Aynen su gibi.
Aynen de. Aa, hatta şurada ada var lan. Adaya yapayım mı çiftliğimi? Hem su sıkıntısı olmaz. Oha, su altı falan var. Aa, su altı var lan. Suyun altına girebiliyoruz. Yukarıda oksijen falan var. Şimdi robotlar adaya gelmez diye düşünüyorum. O zaman ben buraya yapıyorum tarlayı. Adaya gelmezler herhalde. Gelirler mi? Hiç sanmıyorum. Yani robot bu adada ne işi var ki kardeşim? Survivor'a mı gidiyor? Allah Allah. Şöyle. Adaya yapmam iyi oldu ha. Başka torpağım var mı? Torpak torpak yok gibi. Hmm. Şimdi bunlara tohum ekeceğiz. Kovaları alayım şöyle yanıma. Tohum. Alayım mesela. Bu ne tohumuymuş bu? Hiçbir fikrim yok. Koy. Sonra ne tohumuymuş bunu da bilmem. Bunu da koy. Ek işte, ne var ne yok ek. Ee, şimdi böyle böyle hepsini tek tek mi sulayacağız yoksa? Aynen, büyük ihtimal. Şöyle su aldım. Aa, tam ortasına döktüğümüz zaman ikisini birden suluyor. Aynen. Galiba öyle bir şey. Bak tam ortasına döküyorum, ikisini birden suluyor. Bak gördünüz mü? Şimdi gene su aldım. Aday yapmam iyi oldu bu arada ya çiftliği. Robot gelmedi herhalde, gelir mi? Hiç zannetmiyorum robot geleceğini. Adaya da gelirse yani ne yapayım artık. Şimdi bunlara bir tane fıs fıs mı sıkacaktık? Nerede o? Fıs fıs fertilizer, ah burada. Dur şimdi şöyle birinci şansa geçeyim. Aynen böyle. Hepsine veriyorum. Ama yetmez ki bu elimdeki, bitecek şimdi. Bitti bak. Şimdi fertilizer vermediklerim büyümeyecek mi acaba? Öyle de bir soru var aklımda.
Hmm, şimdi şöyle yapayım. Hazır tarlayı, çiftliği buraya yaptık. Tohumları falan da buraya bırakayım. Aynen, hiç uğraşmam. Direkt alırım burada. Şimdi şunu şuraya. Şunu şuraya. Bunlar yenmelik, tohum değil. Heh. Tohumları bırakayım buraya. Aynen. Hem üstümü boşaltmış olurum hem de gereksizleri. Aa, beş tane daha torpağım varmış. Bak görmemiştim bunları. Güzel. Koyayım bunları da. Şimdi mesela bunları fertilizer olmadan eksem büyümeyecek mi? Öyle bir soru var aklımda. Ek şunları da. Kovaları alayım. Bu ses ne ya? Denize girince bir ses başladı. Bir, bir uğultu var. Hah, geçti şimdi. Şimdi bunları da sulayayım hemen. Mesela bak bunlara fertilizer koymadım. Acaba büyümeyecekler mi? Büyürler herhalde ya. Fertilizer'ım yok çünkü, ne yapacağım ki? Şu tohumları da koyayım şöyle. Güzel, bayağı bir tohumum var ya. Ee, başka tohum yok. Tamam. Bunlar burada büyüsün. Bizim mekanda şurası. Şimdi oraya bir uğrayalım bakalım. Oraya bir gidelim. Evet, şimdi buradan ne yapabiliriz? Ee, buraya önce bir üstümüzü boşaltalım. Aa, robot. Oğlum bas git lan. Evimizde de mi rahat yok kardeşim? Bak bak bak, bir de saldırıyor. Adam adam ya. Kral adam var ya bu robot. Geldi bana demir getirdi aslanım benim. Ayağıma demir teslimatı yaptı. Kral adamsın ha. Ee, şimdi depomuzu nereye yapsak? Şimdi eşyalarını boşaltacağımız bir yer yapalım. Şuraya boşaltayım ya eşyaları. Şu kenara bak mesela, burada kartlar varmış. Bunları koyayım böyle. Bu neymiş bilmiyorum. Koyayım bunu. Öğreniriz zamanla. Bunlardan yirmi tane varmış. Mesela neymiş bu? Komponent kit diyor. Koyalım mesela bunları böyle. Üst üste. Dur, şu yamuk olmuş. Nerede o aldıklarım? Göremiyorum. Hı, buldum.
Şöyle koyayım şunları. Mesela burada bunların aynısından. Aynen. Şöyle yanına da koyayım. Şöyle. Başka ne var? Benzin, benzin üstünde kalsın ya. Sürekli lazım olur. Mesela klima var. Klimayı şöyle atayım kenara. Tuvalet var. Tuvaleti şuraya koyayım, lazım olur. Tamam, burada kullanırız tuvaleti böyle. Aynen. Güzel oldu. Ee, şimdi başka. Bu neymiş? Ha, bu şeydi. Müzik notasıydı değil mi? Aynen. Bunları böyle değiştirdikçe ses, ses geliyor. Bu bir işe yaramaz ya. Bunu at köşeye bir yere gitsin. Kovalar üstümde kalsın. Yemekleri şuraya koyayım. Demir üstümde kalsın. Tahtaları birleştireyim. Aynen. Şu flash yazısı. Bunu arabaya koyacaktım da ağırlık yapar ya. Arabam zaten kötü. Güzel bir araba yapınca koyarım onu. Üf, tam bu yazı burada kalsın. Güzel durdu ha. Bunun light'ını da şöyle fulleyip. Ee, sonra bataryalarım varmış mesela üstünde. Bu bataryaları koyayım şöyle. Başka da bir şey kalmadı. Tam bunlar durabilir üstünde ya. Ee, neyse. Video otuz dakika olmuş. Bu bölümde burada sonuna gelelim. Ee, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.